Fizik bükücü fizik çözer, Metin çözere, Modern Fizikoli'ye hoş geldiniz. Şimdi onuncu sınıf kardeşim ikinci dönem ikinci yazılı çalışması yapacağız. Burada çok yakışıklı bir kardeşimizle birlikte. Evet. Bir merhaba diyelim. Gaziantep Prime Kurs'tan Gaziantep değil mi? Gazi ha Gazi. He, önemli bu. Merkezlerinde I iki ve I şiddetinde ışık bulunan kaynağın bulunan K L M kürelerinin yüzeyinde oluşan ışık akıları. Kardeşim ışık akısı neydi? Fi eşittir dört pi zaten sabit I değil mi? dört pi I. Neye bakıyorsun? I'ya bakıyorsun. I'ya fi düşmüşse iki I'ya iki fi, I'ya fi. Yani yarı çapla bir işimiz yok. O zaman L büyüktür, K eşittir M. Evet dostum ne diyor? Yukarıdakilerin hangileri temel büyüklüktür? Temel büyüklüklerimiz kardeşim kısa muz değil miydi? Işık akısı I evet değil tabii ki. Işık akısı fi. Hani burada ışık akısı var mı? Yok. Bu ne? Işık şiddeti. Evet. Aydınlanma şiddeti hayır. Bir kere aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D kare kosinüs alfa gibi bir şey.
Hocam A ne?
A akım şiddeti, kütle, sıcaklık, madde miktarı, uzunluk, zaman. Bunlar bizim temel büyüklüklerimiz. Evet Süleyman'ım ne diyor? I şiddetindeki noktası ışık kaynağından çıkan ışınların perde üzerindeki O noktası civarında oluşturduğu aydınlanma şiddeti perdedeki ışık akısı fi. Işık kaynağı X noktasına getirilirse, yaklaştırılırsa e daha çok buraya ışık düşmez mi?
Hı hı.
Daha çok ışık düştüğü için ışık akısı artar. Işık akısı artınca aydınlanma da ne yapacaktır? Artacaktır. Çünkü arkadaşlar bakın diyelim ki şuradan şöyle gönderdiğiniz ışın değmezken buradan değiyor değil mi? Bak aynı. Şu aradaki ışınların hepsi buraya yüzeye çarpacak. E zaten şuradaki aydınlanma E eşittir I bölü D kare. E zaten D ne yapıyor? Azalıyor. Payda azalırsa kesrin değeri ne yapar? Artar. Örneğin bu yarıya inerse, yarıya inerse aydınlanma şiddeti kaç katına çıkar?
iki.
Hayır, dört.
Yok. dört. Ha.
Çünkü karesi bak D bölü iki, D bölü ikinin karesi ne olur? D kare bölü dört. Ters çevirip çarparsan o zaman E üssü eşittir dört tane I bölü D kare olur. Ha, tabi bu soruda cevabımız artar artar. Ama böyle bir matematik sorusu da gelebilir. Ne demiş Süleyman'ım? K L M kürelerinin merkezlerinde I şiddetindeki özdeş noktasal ışık kaynakları şekilde gibi yerleştirilmiştir. Bu durumda küre yüzeylerinde oluşan ışık akıları fi bir, fi iki, fi üç. Şimdi Süleyman'ım bu ışık akısı fi eşittir tam bir küre için dört pi I iken herhangi bir kürenin yüzeyini almışsan alfa bölü üç yüz altmış diyeceksin değil mi? Bak burada ne var? üç yüz derece var. Burada ne var? yüz seksen derece. Bu ne? Hepsini almış üç yüz altmış derece.
Bu üç yüz bölü üç yüz altmış, bu yüz seksen bölü üç yüz altmış. Bu ise üç yüz altmış bölü üç yüz altmış bir yani. dört pi direkt I. Yani zaten bu dört pi sabit. Bu ise I çarpı bak alfa ne yüz seksen. yüz seksen bölü üç yüz altmış bir bölü iki. Bu üç yüz, bak sana bu açıyı vermiş ama seni böyle kandırmak için o açıyı veriyor Süleyman'ım. Sen bunu kullanacaksın. üç yüzü niye? Çünkü bak gördüğü küre bu. Değil mi?
Hı hı.
Canım ciğerim üç yüz bölü üç yüz altmış. O da tabii ki bir bölü ikiden çok fazla değil mi?
Evet.
Evet. Dolayısıyla sevgili kardeşim bu da otuz üç bölü e, otuz bölü otuz bölü otuz altı, altıya bölersen beş bölü altı. Bu ise bir bölü iki. Çok daha küçük olur. O zaman M büyük L büyük K. Yani üç, iki, bir diyoruz. Şimdi kardeşim ışık şiddeti I ve iki olan kaynaklar ile eşit büyüklükteki siyah ve mavi ekranlar aydınlatılıyor. E tabii ki siyah hiçbir şeyi yansıtmadığı için kardeşim soğuracak değil mi? Her şey. Siyah ekrandaki ışık aksı mavi ekrandaki ışık aksından büyüktür. Evet. Çünkü bunun üzerine iki olduğu için ışık aksı daha fazla ışık düşecek değil mi? Daha fazla ışık düşer.
Evet.
Yani bunun üzerine düşen ışık miktarından bahsediyoruz. Aynı uzaklıkta bunun şiddeti büyük. Evet, bir doğru. Bakalım öbürü ne diyor? Mavi ekran siyah ekranı daha parlak. E çünkü bu yansıtmıyor. Mavi yansıtıyor değil mi? Mavi hangi renkle kardeşim? Mavi renkle değil mi? E, siyah ve mavi ekranlar I ve iki olan kaynaklar ile ışık şiddeti. Heh, peki burada tamam da e, ışık kaynağının rengi ne? Onu söylememiş. Siyah ve mavi ekranlar aydınlatılıyor. Yani enteresan. Burada eğer mavi değil de kırmızı olsa bu da yansıtmaz, bu da siyah gözükür. Mavi ekrandaki aydınlanma şiddeti siyah ekrandaki aydınlanma şiddetinden büyüktür.
Bence doğru hocam ya.
Evet. Yani tabi burada beyaz ışık olduğunu düşünelim. Evet. Efendime söyleyeyim aydınlanma şiddeti de daha büyük olacaktır. Şimdi güzel kardeşim dediğim gibi yani bunun daha parlak görünüp görünmediğini bilemem. Doğrudur diyor ama kesin değil. Çünkü rengi bilmiyorum. Ama bu bir kesin. Aydınlanma şiddeti neye eşitti kardeşim? E, fi bölü A ya da I bölü D kare. E, bunun I'sı daha büyük. D'ler aynı. E, o zaman tam tersi olacak. Bu zaten bilemem. Cevabımız yalnız bir diyoruz.
Evet, karanlık or- ortamda bir mum saydam olmayan vazonun önüne şekildeki gibi yerleştirilmiş. Tamam. Vazonun duvardaki gölgesinin büyümesini isteyen fotoğraf sanatçısı. O zaman bunu buraya yaklaştır. Ya da bunu buraya yaklaştır. Ya da bunu buraya yaklaştır. Ya da bunu uzaklaştır, değil mi kardeş? Aa böyle gidecek. Evet. Mumu vazoya yaklaştırmalı. Olur.
Doğru.
Vazoyu duvara yaklaş. Hayır. Vazoyu muma yaklaştırmalı. O zaman bunu eledim. Mumu vazodan uzaklaştırma. Hayır. Yaklaştıracağız. Mumla vazoyu birbirine yaklaştıracağız. Cevabımız yalnız bir. Şimdi anam babam ne diyor? Noktasal ışık kaynağı küresel saydam olmayan engel ve beyaz perde ile şekildeki sistem kurulmuştur. E daha da kurulsun bakayım. Buna göre perde oluşan gölge alanının azalması için. Şimdi güzel kardeşim. Yaklaştıkça gölgenin alanı büyür değil mi? Kaynak engele yaklaştıkça ya da engel kaynağa yaklaştıkça ya da perde uzaklaştıkça gölgenin alanı büyür. Bak şu hareketler gölge alanı, alan, gölge büyür. Tam tersi hareketler. Uzaklaştıracaksın. Evet, kaynağı engelden uzaklaştıracaksın ya da engeli kaynaktan uzaklaştıracaksın ya da perdeyi yaklaştıracaksın. Bak şu hareketlerin tersi. Per, engel iki numaralı ok yönünde çekilmeli. Evet. Perde bir numaralı ok yönünde. Evet. Bak küçülecek. Bak aha buraya bak. Perdeyi çek.
Ama hocam perde gelirse daha çok artmaz mı? Yaklaşırsa.
Bak. Işık şurada kesecek. Şimdi uzaklaştığı zaman bak şöyle düşün. Bak şöyle düşün. Aha, engel burada olsun. Bak perde burada. Şu kadar bak. Perde burada. Bu kadar bak. Perde burada. Çünkü şimdi giderek büyüyor. Şunlar birbirinden ayrılıyor bak.
Hmm.
Ama yaklaştığı zaman bak ne oldu? Küçüldü. Bak zaten burada da bak. Şuradaydı. Bak şu kadardı. Şimdi şu kadar. Şimdi şu kadar. Şimdi şu kadar. Ya canım kardeşim. Evet doğru. Işık kaynağı bir numaralı ok yönünde çekilmeli. Evet. Bak yaklaştırdığın zaman bak büyüyor.
Hocam bu uzaklaştırıyor.
Kaynağı diyor bir numaralı.
Hmm.
Bak kaynak bir numaralı. Yani kaynak uzaklaştığı zaman bak.
Azalır.
Heh. E zaten bizden azalması için diyor. Evet. Cevabımız bir, iki, üç.
üç.
Evet anam babam ne diyor? Şekildeki düzeneklerde noktasal K ve L ışık kaynakları ile küresel M ışık kaynağı kullanılarak saydam olmayan topların yeterince uzun perdeler üzerinde gölgeleri oluşturuluyor.
E neyi soruyor? Bu düzeneklerin hangilerinde perde üzerinde yalnızca tam gölge oluşur? Yalnızca tam gölge. Şimdi bak Süleyman'ım, yalnızca tam gölge oluşması için hiç ışık gelmeyen bölge olmalı. Şimdi bunu aldım. Şunu şöyle aldım bak şurada. Da şöyle. Ama bak bu buradan buraya ışık geliyor. Bunun oluşturduğu da şöyle. Aha. E buradan da buraya geliyor. E buralar yarı gölge, yarı gölge, yarı gölge, ortası tam gölge. Evet, cevabımız zaten şu da olamaz. Niye? Alttan üste gönderiyorsun. Üstten alta gönderiyorsun. Şunu şöyle bir çiziyorsun. Şimdi üstten üste gönderiyorsun. Alttan alta gönderiyorsun. Bir çiziyorsun. Bak iç taraf tam gölge. Ama bak buraya şuradan ışık geliyor. Bu ya. O zaman buralar ne oldu? Yarı gölge. Evet, cevabımız yalnız iki. Niye? Bunlar birbiriyle alakası olmayan şeyler bak. Ama burada bir tam gölge oluşur. Bir de aha bu altta tam gölge oluşur.
Hı.
Ama diğerlerinde yarı gölgeler oluşuyor. Evet yoldaş, güneş ile dünya arasına ay girdiğinde dünyanın bazı bölgeleri güneş ışığını alamaz. Ve burada ne oluşur?
Güneş tutulması.
Heh. Bir kısmi güneş tutulması var, bir de tam güneş tutulması var güzel kardeşim. Ha şöyle aldığımızda, şöyle aldığımızda şu bölgelere ışık verir. Evet. Bura görüldüğü gibi kısmi X tam güneş tutulmasıdır. X tam güneş tutulmasıdır. Şimdi şuradan bak Z'ye ışık geliyor değil mi? Bak şuradan. Z ışık aldı. Efendime söyleyeyim Y aldı. Ama şuradan gelenler alamadı. Şimdi buna göre dünya üzerindeki X, Y, Z bölgelerinin hangilerinde tam güneş tutulması gözüküyor? Tabii ki yalnız X. Yalnız X sevgili arkadaşlar. Bak şu gölge konusu içerisinde kalan, heh, hiç ışık almayan tam güneş tutulması diyoruz.
Ya hiç ışık almayan.
Evet sevgili dostlar, bir ışık ışını düzlem ayna şekilde bir gönderiliyor. Işığın düzlem ayna ile yaptığı açı gelme açısına eşit. Kardeşim ışığın bak düzlem ayna ile yaptığı açı gelme açısına eşitmiş. O zaman kırk beş kırk beş. Ölen yansıma açısı da kırk beş olur işte. Ha, kırk beş ile gelme açısı kırk beş ise yansıma açısı da kırk beş.
Hı hı.
Evet yorum ne diyorsun? Eşit kare bölme düzlemde şekilde gibi yerleştirilmiş düzlem ayna sistemine X ışını gönderiliyor yorum. E de haydi bakın. Buna göre X ışını aynada yansıttıktan sonra hangi noktayı? Şimdi kardeşim size bak pratik bir şey anlatacağım. Şu normali çizdin mi Süleyman'ım?
Hı hı.
Işığın bak şu köşelerden geçtiği yerden normale dik gel, geldiğin kadar git. Ha işte buradan geçecek. Tamam mı? Bundan daha pratik bir bilgi yok.
En pratik bilgi budur. Tamam mı kardeşim? Normale bak. Normale dik gel geldiğin kadar git, yansıyan ışın buradan geçecek. Dünya tarihindeki en pratik yöntem. Görüldüğü gibi P miydi la o? Ha. Evet dostum, ne diyor? Eşit kare bölme düzlemde bir, iki, üç numaralı ışık ışınları düzlem aynaya şekildeki gibi gönderiliyor. Hadi gönder bakalım.
Geldiğin kadar gel. Gitti. Öyle bir şeydi.
Heh. Şimdi o bir noktanın e, görüntüsünü bulurken.
Ha.
Şimdi buradan buna göre ışınlar aynadan yansıdıktan sonra K L M nokta hangilerinden geçer? Şimdi bak Süleyman abi, biraz önceki mevzudan zaten şu aynaya dik gelmiyor mu?
Hı hı.
doksan derece. Köşegenler birbirini dik keser. Dik geldiği için kendi üzerinden geri döner. O halde iki nereden geçti? M'den geçti. Şimdi bak buradan normali çiz. Tamam mı? Bu ne? Normal. Bak herhangi bir noktadan bak şu köşeden normale dik gel. Geldiğin kadar git. Ha bak buradan yansıyan ışın buradan geçti. Demek ki bir L'den geçecek. E geriye zaten K kaldı. Bu da K'dan geçecek. Onu da farklı bir renkte çizelim. Karışmasın. Bak şimdi. Normal bu değil mi? Zaten kırk beş kırk beş belli buradan gidecek. Ama şuradan bak normale dik gel geldiğin kadar git. O yöntemi öğretmek için A K'dan geçti. Tamam mı kardeşim?
Tamam.
Bak bir de anlatıyorum. Şu normali çiz. Normal bu. Normale bir yerden dik gel. İşte bak buradan da olabilir ha bak. Dik gel bir birim geldiğin kadar git. Ha. Bak buradan geçecek. Normale dik gel geldiğin kadar git, yansıyan ışın oradan geçer. Mesela buradan bak. Normale şuradan. Dik gel geldiğin kadar git. Bak buradan. Ha, buradan geçer. Evet. Bu da arkadaşlar çok güzel pratik bir yöntem. Pratikül pratik. Müthiş bir pratik. Boyu yüz doksan santim olan Ersan'ın gözleriyle ayakları arasındaki uzaklık yüz seksen. Şimdi arkadaşlar bizde neyi soruyor? Ersan duvara asacağı düzlem ayna ile boyunu tamamen görmek istiyorsa kullanacağı aynanın boyu en az yüz doksanın yarısı olacak. yüz doksanın yarısı ne yapar kardeşim? doksan beş. Heh. Aynanın boyu en az doksan beş. Yerden yüksekliği de gözün yerden yüksekliğinin yarısı olacak. yüz seksenin yarısı doksan.
doksan.
Şimdi canım kardeşim bunun e tamam zaten bir şıktı zaten bulduk.
E bulduk hocam.
Şimdi bak bunun sebebi ne? Bak şu göz değil mi?
Evet.
Ha. Gözden şöyle gidecek, şöyle gelecek bak. Şurası normali çizdin. Tam alnının ortasından değil mi?
Hı hı.
Ha, canım kardeşim. Burayı görmesi gerekiyor. Şu gözden şuraya gelebilmesi için Canım kardeşim. Aha buranın efendime söyleyeyim ne olması gerekiyor? Şuradan bak doksan değil mi? doksan. He, bak ayna ise şurada bunun yarısı kadar. Yani geriye kaldı on santim, beş santim daha ekleyeceksin. doksan beş. Demek ki aynanın boyu bu vatandaşın boyunun yarısı, yerden yükseklikte gözün yerden yüksekliğinin yarısı Denizli diyoruz. Geçiyoruz. Evet, geçtik. Çözümünü yapalım. Çözümünü yapalım. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda önce aynayı dik kabul edin. Çözüm yollarından biri. Aynayı dik kabul edersek bunun görüntüsü simetrik olarak böyle oluşur mu? yirmi değil mi?
Hı hı.
yirmi, yirmi simetrik olarak oluşacak. Şurayı düzgün bir şekilde yirmi yazalım. Şimdi ayna bu durumdan bu duruma gelene kadar kaç derece dönmüş oldu? elli değil mi? Tamamı doksan. elli döndüğü için bunu yüz derece döndüreceğim. Çünkü arkadaşlar ayna alfa kadar dönerse, ayna alfa dönerse yansıyan ışın ve görüntü aynı yönde iki alfa döner. Yani iki katı döner. O zaman yüz. Şurası ne oldu kardeş? yüz yirmi. Geriye ne kaldı? altmış. Evet. Cevabımız Denizli.
Hı
Evet sevgili dostum ne diyor? Eşit kare bölme düzlemde beş tane saydam olmayan bilye bir düzlem aynanın önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. O noktasından düzlem aynaya bakan gözlemci bu bilyelerden kaç tanesini görebilir? Şimdi Süleyman'ım ne dedik kardeşim? Bak gözün görüntüsünü bul. Değil mi? Gözün görüntüsünden aynanın köşelerine ışın gönder. Aynanın köşelerine ışın gönder ve çiz. Bak saydam olmayan biri diğerine arkadaşlar engel teşkil ediyor. Şimdi sen buradan diyelim ki şunu çizdin. Bir de bunların görüntüleri var bak. Bunun görüntüsü burada. Ha, görüntüler engel teşkil etmiyor arkadaşlar. Çünkü hep şu görüş alanının dışında kalmış. Şurada. Önüne gelmemiş sevgili kardeşim. Bunu gördün. Tamam. Şurası köşegen üzerinde mi?
hı. Hı.
Ama geldim bunu göremedim. Çünkü bak bu bunun arkasında kaldı. O zaman bu olmadı. Gitti. Yani bir tanesini eledim. Şimdi şuna ışın gönderdim. Geldi mi?
Geldi.
Buna ışın gönderdim. Geldi mi?
Geldi.
Şu köşedeki de bak. Köşede üzerindeki de geldi mi? Geldi. O zaman kardeşim cevabımız dört.
Evet sevgili dostum, ne diyor? Boyu haş olan düzlem ayna karşısında duran Bekir aynaya bakınca ayakkabılarını görememektedir. Düzlem aynayı iki yönde bir miktar ötelemek. Şimdi güzel kardeşim.
O zaman Bekir uzaklaşmamız gerek.
Hayır, ne uzaklaşsa ne de yaklaşsa. Yani senin aynada kendini görebildiğin kısım aynaya olan uzaklığına bağlı değil. Şimdi yaklaşsan ya da uzaklaşsan, yani birin hiçbir anlam ve önemi yok. Dolayısıyla Adana'yı Ceyhan'ı ele. Düzlem aynayı saat yönünün tersi yönünde bir miktar döndürmek. Evet. Şimdi saat yönünün tersi bu değil mi? Evet. Şöyle döndürürsen bak buradan mesela değil mi? Gelen ışın bu arkadaşlar normal. Şunun üzerinden ışın göze gelebilir.
Evet.
Evet. Bu olmaz, bu olur. Aynanın boyu haşı küçültmek. Hayır kardeşim. Büyütmen lazım. Aynanın boyunu küçültürsen zaten adam göremiyorsa daha nasıl görsün değil mi?
Evet.
Saçma sapan bir şey. Evet. Yani kardeşim bir gözlemcinin aynada kendini görebildiği kısım kardeşim aynaya olan uzaklığına bağlı değil. Kendisini tamamen görebilmesi için bir şart var. Neydi bu? Aynanın boyu vatandaşın boyunun yarısı. Mesela bu kardeşim diyelim iki yüz santimetre ise, yani iki metre ise aynanın boyu en az bir metre olacak. Gözün yerden yüksekliği işte bir doksan sa bunun yerden yüksekliği seksen beş olacak. Tam bak şu orta on santim. Normali burada bak. Ayna burada olmalı ki bak şurada bak. Tam buraya gelmişse bak x x değil mi?
Hı hı.
Şuradan bak. Ha bak gördün mü? Y Y. Vatandaşın boyu ne? iki x artı iki y. Bu da iki yüz santim. O zaman x artı y yüz santim. Bak aynanın boyu x artı y. Evet, gözün de yerden yüksekliği direkt iki x zaten. Evet sevgili dostlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bütün insanlara duyurmayı unutmayın.